Sevgili dostlar, köy bakkalına geldik. Köy bakkaliyesi neredeyiz? Yukarıgüçlü köyündeyiz. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Hayırlı bayramlar. Vallahi şimdi neyi hatırladım sevgili dostlar? Köy bakkaliyesi e, çocukluk döneminde böyle harman zamanında e, tarlaları biz eker biçerdik. Babalar, amcalar dedi ki hadi bir vagon buğdayı yıkın. Bize verirlerdi. Gödek mi derlerdi hocam?
Öyle.
Ya gödekle hadi ne alırsanız alın diye biz genelde köy bakkalına, köyümüzün bakkalına giderdik. Lokumla bisküvi alırdık. Yani bu lokumu bisküvi arasına karıştırır yerdik. O günleri hatırladım gerçekten. Şu anda da günümüzde de devam ediyor. Yukarıgüçlü Köyü bakkalındayız. Bir tanıyalım hocam sizi.
İsmim Kenan Adıgüzel. Yukarıgüç'te bakkalcılık yapıyorum.
Kenan abi yaş kaç?
Yaş elli iki.
Köy bakkaliyesinde çalışmak çok zor. Neden? Gelenler ya harmana alır ya pancara alır <laughs> ya...
<laughs> Aynen öyle, doğru doğru doğru.
Doğru mu? Yani bir ben çocukluğumda öyle hatırlıyorum. Yani geri giderdik bakkal amcaya. Bakkal amca bize yağ ver. İşte babam gönderdi, bu gönderdi. Oğlum para e, yaz tahtayı al haftaya mı derlerdi.
Oluyor, genelde öyle oluyor zaten çoğu.
Oluyor. Veresiye defterin var mı Kenan abi?
Var var.
Var. Yani bir gün e, iptal etmeyi düşünmedim mi?
Yok, iptal etmedim. Kimse de şey yapmadım ya şu ana kadar.
Yani
Ee, kimseyi mağdur etmedim yani daha doğrusu.
mağdur etmediniz.
Yok, verdim, mağdur etmedim.
Allah razı olsun.
Verdim hemen herkese yaptım yani, verdim.
E, Kenan abi şu oluyor mu? Yani gece on birinde sen uyumuşsun mışıl mışıl tak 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 kapı gelip öyle mi?
on birde de on ikide de kalktığım oluyor. Aynen, adam geliyor, ben şunu alacağım diyor. Açayım, gidip verip bir gideyim ondan sonra.
E, çocuklar geliyor mutlaka, genelde gelir. Ha, biz çocukluğumdan dolayı söylüyorum.
Çocuk
Biz çocukken giderdik, arada babam gönderirdi veya göndermez. Biz giderdik babam gönderdi diye bakkal amca. Sen bu durumlarda çocukların her gelene verip deftere yazıyor musun yoksa baban gelsin?
şimdi o duruma göre değişiyor yani, çocuğun mesela kimin gelip kimin gelmeyeceği belli oluyor zaten. Herkes biliyor hani, biliyor hemen hemen de.
Öyle mi? Yani köyün çocuklarını analiz ettim diyor yani Kenan abi.
Hepsini de hemen hemen de hemen hemen de hepsini de analiz ettik yani daha doğrusu.
Ya benden kaçmaz. Hmm.
Kimin ne olduğunu biliyor yani en azından.
Anladım. Bakkaliyede çocukluğumuza gittik sevgili dostlar. Eminim sizlerin de yaşamış olduğu o çocukluk hikayeleriniz e, mutlaka vardır köy bakkaliyesinde.
İlla ki var.
E, benim ilk aklıma gelen lokum bisküvi oldu şu an. Çünkü harman zamanı. Burada da olur mu? Yani buğdayla, arpayla veriyor musunuz?
Var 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 hepsi var. Veriyorum, hepsini veriyorum.
E, ölçek var mı?
Ee, daha önceden onu alıyoruz da şimdi tartını alıyorum mesela, kantardan tartayım. Kilosu neyse ona göre alıyoruz, veriyoruz yani.
Görüyoruz. Ben gödek denen bir şey hatırlıyorum.
Ha, eski gibi. Var, o da vardı, o da vardı evet.
Değil mi? Gödekle tartardı bir bakkal.
Hı hı. O da var, gödek dişi vardı, şey vardı. İşte onlar şimdi kalktı, şimdi kantar işi oldu.
Kantar işi oldu.
Onlar aynen öyle, onu yapıyor şimdi.
Kantarla beraber takıyorsun ve satıyorsun.
Evet.
Evet, Yukarıgüçlü Köy Bakkaliyesindeyiz ve direkt buraya geldiğimde ilk hatırladığım şey, e, az önce de söyledim sevgili dostlar, hani bizim en çok almış olduğumuz lokum ve bisküvi olurdu. Abim de kamera arkası gülüyor, hatırladı eminim, böyle iki bisküvi arasına da yapıştırır yerdik değil mi? Gofretlerimizi yedik. Çok teşekkür ediyorum.
Biz hala devam ediyoruz böyle biliyor musun? Kış boyu devamlı.
Öyle mi?
He?
Vallahi ne güzel ya.
Şimdi gelen arkadaşlar toplaşıyor buraya hep beraber toplaşıyorlar.
Oo.
Herkes işte açıyor burada. Yiyorlar gidiyorlar her akşamından.
Biz yanlış zamanda gelmişiz. Bir gün bir kış akşamı gelebilirdik buraya yani.
Kış akşamı mesela bizim
<laughs> İnşallah iki bin yirmi altıya diyelim. Ee, inşallah hayırlısıyla. Çok teşekkür ediyorum.
akşam sırf bunu yemeye geliyorlar akşamına oturuyor burada toplaşıyorlar.
Çok teşekkür ediyorum abicim.
Ben teşekkür ederim.
İkramın için de çok çok teşekkür ediyorum. Geçmiş canına değsin.
Helal olsun.
Sana bakkaliyende başarılar diliyorum.
Ne demek?
Gerçekten yüreğin güzel, kalbin güzel. Buradaki çocuklar çok şanslı. Yani Kenan abileri hiçbir zaman mağdur etmiyormuş. Ama bizi çocukluğumuzda çok mağdur ediyorlardı. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Sizin var mı söylemek istedikleriniz?
Teşekkür ederim. Şu an için bir şey yok diyeceğim.